Arkadaşlar ben yarı nakitteyim, yarı nakitteyim. Bir düzeltme süresi içerisindeyiz ama bu düzeltme süresinin içerisinde bir de hiç ummadık Covid olayı patladı. Hocam Covid bizim piyasayı etkilemez demeyin arkadaşlar. Sadece bizim piyasayı değil, bütün finansal piyasaları etkiledi. Yani şuradan da şöyle bir bakarsak arkadaşlar, bakın yani S and P beş yüzden tutun e, Dow e, ve Nasdaq hisselerine kadar hepsi kırmızı yakmış. Özellikle ben ne dedim Cuma günü, bakın hafta sonu bir e, action hareket beklemiyorum Bitcoin'de. Ama pazartesi ve salı piyasaların ne tür bir tepki vereceğini bekliyorum. Yani hala nakitteyim. E, sizler de stoplarınızı kontrol edin, kontrol edin dedik. Özellikle elli üç bini kapatırsak arkadaşlar, aşağı yönlü kapatırsak şuradaki elli iki bin direnci var. elli iki bin direncin bizi tutacağını pek düşünmüyorum. Yani bir kırk sekiz bine doğru sert bir çekilme olabilir mi? Yani e, bakın şöyle söyleyelim. Avrupa tekrardan karantinayı konuşmaya başladı. Hatta birkaç ülke bu yönde adım attı. Bu iş tekrardan ciddileşirse aynı Covid'in ilk baştaki dönemi gibi bir sert piyasaların, bütün piyasaların arkadaşlar sert bir düşüş. Ondan sonra toparlanma sürecine girebiliriz. Yıl sonu rallisi de olur artık yılbaşından sonra. Yani zaten e, şu e, devirden sonra belki yıl sonu rallisi biraz hayal gibi geliyor. Hocam buradan boğa mı geliyor? Şey pardon, buradan ayı mı geliyor derseniz. Aslında ben iki haftadır söylüyordum. Ayı beklemiyorum, beklemiyorum ama e, bir düzeltme süresi içerisine gireceğimizi bakın şöyle gösterelim. Şöyle bir düşüş kanalımızın olduğunu söylemiştim. E, Yer yarıya nakite döndüğümü söyledim. Kârda olan pozisyonlarımı kapattığımı, sizlerin de stop losslarınızı kontrol etmenizi kaç kez vurguladık iki hafta boyunca. Dinleyenler dinledi, dinlemeyenler hala zengin olma umuduyla, bir koyup yüz alma umuduyla daha hangi coin'e yatırım yaptığını, o coin'in hangi projeyi, neyi hedeflediğini bilmeden piyasada hareket edenler var maalesef. E neymiş? E bugün de Telegram grubundan bir arkadaş yazdı özelden. Ya hocam şu A coin'in olacak. Dedim o A coin'ine neden yatırdın? Ya bizim arkadaş yatırdı, iki x yaptı. E ben de yaparım diye. Ya arkadaşlar bakın, altılı ganyan bile oynayan insanlar hangi ata para yatırdığını, o atın e, nasıl söyleyeyim şöyle, kar, e, yarıştığı yarışlardan, kazandığı bahislerden tutun da soyuna kadar hepsini A'sından Z'sine, sağlık durumuna kadar her şeyi inceliyorlar. Peki biz borsada ne yapıyorsunuz? Ya işte Ahmet koydu parasını iki x yaptı. Mehmet koydu parasını üç x yaptı. Ben de koyacağım bu coin'i. Diyerek öyle yatırım yapılmaz arkadaşlar. O yüzden yatırım yaptığınız coin'leri dikkatli analiz edin. Ve bakın regülasyonlar da zaten kapıda, bakın Avrupa'dan da yine bugün bir açıklama vardı.
Yarın bir gün regülasyonlar tam anlamıyla yerleştiğinde bugün piyasada bulunan coinlerin açık ve net söylüyorum yüzde sekseni olmayacak. O yüzden major coinlerde projelerine güvendiğiniz, kendini ispat etmiş coinlerde durmanızı tavsiye ederim. Evet, shitcoinler güzel kazandırıyor ama düşerken de çok pis kaybettiriyor. Riskinizi ona göre alın arkadaşlar. Neyse, Bitcoin'i tekrardan şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yani ne yapmaya çalışıyor? Yani gördüğümüz tablo bu. Şurada bir düşüş trendi yakalamıştık. Özellikle ben size söylemiştim altmış iki bin kırılmasıyla beraber ben nakide döndüğümü, uzun vadeli portföylerimi hala tuttuğumu söyledim. Onlardan hala kârdayım. E, güvendiğim projelerine e, coinler var. Bunların içerisinde Ethereum'dan tutun, Bitcoin'den tutun, e, Polkadot yani dot vardı, ada vardı. Tabii Polkadot'ların hepsini sattım arkadaşlar. Yani e, uzun süre tuttum zaten, çok çok güzeldi. Kar ettiğimi söylemiştim. En son elli üçte tepeden sattığımı vurgulamıştım. E, şu anda elimde uzun vadeli Ethereum, ada. E, onun dışında ne var ne var ne var? I O T A var arkadaşlar. I O T A'nın projesini gerçekten yani hedeflediği amaçlar gerçekten benim çok hoşuma gittiği için uzun vadeli tutuyorum. Tabii onun grafiğine de bakarız ilerleyen saatlerde ama şöyle bir Bitcoin'i yorumladığımızda arkadaşlar maalesef gerçekten durum ciddi. Yani bunu iki haftadır önce söylüyorum. Ben buradan bir ayı beklemiyorum, beklemiyorum ama bu düzeltme, geçen haftaki düzeltme, bakın yani şuralardaki düzeltme dedik, tam düzeliyoruz derken Covid olayı patladı. Covid olayı patlayınca bütün piyasa sert bir şekilde elli üç bin attı ama elli üç binin altı maalesef tehlike. elli iki bin tutacağını millet, herkes elli iki bin elli iki bin bekliyor ama elli iki bin de tutacağını ben pek düşünmüyorum. Özellikle pazartesi salı borsaların, finansal kuruluşların tepkisine bakacağım arkadaşlar. Eğer orada baktık gerçekten durum ciddi, o zaman nakite dönme zamanı gelmiştir diyebiliriz. Zararda olanlar ya artık e, kol keserler ya da ayı sezonunda alttan toplayarak e, şöyle söyleyeyim ortalamalarını düşürür. Buradan ayı sezonu geldi demiyorum arkadaşlar. Eğer olur da ayı bir sezonuna girersek o yapılır. Yani her düşüşte ortalama düşürülür ya da kol kesilir. Uygun bir zaman bulunduğunda tekrardan girilerek coin adedinizi çoğaltabilirsiniz. Belki de buradan arkadaşlar yani şu e, yani şu, şu da aklıma gelmiyor değil. Yani burada şu anda herkes E, neyi bekliyor? elli iki, elli ikinin altında kırk yedi, kırk sekiz, yani şu bandı bekliyorlar arkadaşlar. E, bu bandı bekliyorlarsa o zaman shortçular çok fazladır. Şurada tamam. Bakın iki haftadır, üç haftadır longların hepsini patlattılar. Doğru değil mi? Teker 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 longçuları patlattılar. Peki shortlar patladı mı? Hayır. Belki buradan, yani şöyle söyleyeyim, pardon arkadaşlar. Kalemimizi alırsak, yani buradan şöyle bir short patlatma operasyonu olabilir. Ama altmış iki üzerinde gün kapanışı gelmediği sürece ben olumlu değilim. E, Cuma günü de söyledim. Hafta sonu bir fazla bir action beklemiyorum. E, elli beş bin ile elli üç bin arasında gidip geleceğimizi söyledim. İsteyenler bu iki band arasında al sat yapma imkanı verdi birçok coin, orada yapabilirler. Ama pazartesi ve salıyı görmeden ben hiçbir işlem yapmayacağımı söyledim. Takipçileri de buradan vurguladık. Bakın e, Cuma gününe söyledim. Önümüzde büyük bir tehlike var. Covid, Covid, Covid. Bitcoin'in düzeltmesiyle beraber gelince maalesef piyasa çok sert e, hareket edebiliyor. O yüzden tekrardan söylüyorum bakın arkadaşlar. Hiçbir zaman için e, yani panik de yapmayın. Ama stop loss'larınızı hiç olmasa stop loss'larınızı kontrol edin. Yani her zaman için bir kötü senaryoya hazırlıklı olmak lazım. Nedir? Yani ben ne derim? Ben yüzde elli cash'teyim arkadaşım ama elli iki binin altına da elli üç binin altına da artık kapanmaların başladığında ben artık yani nakit kısmını daha fazla arttırırım. Çünkü neden? Aşağılardan toplayabilmek için. Ama bunun için de cumartesi, pazartesi ve salıyı beklediğimde söyledim. Hala bekliyoruz. Evet, hafta sonu kapanışı artık geldi. Bu hafta artık bu civarlardan kapattık diyebiliriz. Pek olumlu bir kapanış değil. elli beş binin üzerine atamadık. elli beş binin üzerinde bir dirençle karşılaştık. Bakalım özellikle hem spot hem de vadeli piyasalarda Bitcoin'in pazartesi salı nasıl bir kapanış bekliyor bizi. Diyeceklerim bunlar Bitcoin'de. Yani şimdi diyeceksin ya hocam şuradan bir Bollinger Bandını açsanız falan filan. Ya bunları geçin arkadaşlar. Yani Bollinger Bandı da aşağı yukarı destekli direnç arasında işleyen bir program. Gördüğümüz tablo bu. Yani pazartesi günü ya e, longçuları, e, shortçuları pardon, shortçular patlatmak için yukarı bir hamle yapacak ya da artık direkt buradan aşağı doğru bir e, şelale gibi akış söz konusu olacak. E, olursa e, ne yaparız? Biz de kırk dört bin kırk sekiz bin arasında uzun dönemli ekümle için nakitte bekleriz. Yani bana göre uzun dönemli ekümle alanları burası. Yalnız bu ayı sezonu diyorlar da artık ayı sezonunu öyle hani yıllarca alacağını düşünmüyorum. Artık ben benim gözümde hepsi bir büyük düzeltme ya da orta e, düzeyde bir düzeltme.
Belki de aynı geçen e, Covid'den sonraki gibi olacak. Ne oldu? Covid başladı. Piyasaların hepsi çöktü. Sadece bizim piyasalar değil. Ama ondan sonra millet eve kapandı. Bütün ülkeler ne yaptı? Parayı bastıkça bastı. Bastıkça bastı. Kimlere verdi? Halka dağıttılar. Peki halk ne yaptı? Evdeler. Ellerinde sadece internet var. Neye kullandılar? Hepsi Bitcoin'e girdi. Doğru değil mi? Ondan sonra ne yaptı? Bitcoin kendini yukarı doğru sert bir şekilde attı. Belki de e, bakın bu Covid çerçevesinde yine aynı öyle bir durum olacak. Ama globalde bir e, pozitiflik yokken e, Bitcoin camiasında da öyle sert bir pozitifliği ben beklemiyorum. Sert bir yükselişleri beklemiyorum. Yani sizleri de korkutmak istemiyorum. Buradan ayı söylemine hala karşıyım. Ayı geldi demiyorum ama Covid olayı beni korkutuyor. Özellikle pazartesi salı günü piyasaların ne tarz bir tepki vereceğini kestirmek zor. O yüzden ben pazartesi ve salıyı beklediğimi söyledim. Cuma gününden itibaren hiçbir alım yapmayacağımı vurguladım. Ha, ufak tefek alsat yapıyorum ama e, yani çok dipteyken aldık. Ufak ufak yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç karla pozisyonları hemen hızlıca kapatıp kendimi güvene almak istedim. Neyse buradan şöyle bir e, tabii arkadaşlar Telegram'daki ve YouTube'daki bütün yorumlar, sorular okudum. Hepsi aklımda arkadaşlar. Birçok coin'i zaten sabahki videomda inceledim. Tabii arkadaşlar e, bu arada sorularınız ve aklınıza takılan soru, şey coin incelemeleri varsa yazın hemen videomuzun altına yorumlar kısmına, oradan hızlıca cevaplayalım. Kanalımıza üye olarak bizleri de desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani şu hemen videomuzun altında üye ol butonu var. Onu tıklamak bu kadar zor olmaması lazım. Çünkü sizler için hem haberleri hem analizleri yapıyoruz. Gerekli gördüğümüz yerde canlı yayın ya da acil modda bir video çekip piyasayı kısaca bir hızlıca değerlendirmeye çalışıyoruz. Ama e, özellikle biliyorsunuz e, son bir haftadır ben maalesef şöyle bir tedirginlik vardı. Düşüş kanalını hem kırmamasıyla hem ikinci bir e, tepe yapıp oradan maalesef bu düşen trendi kıramamamızın e, üzüntüsüyle her gün açtığımızda tablomuz kan kırmızı çıkıyordu. Bu beni gerçekten hem sizleri üzüyordu hem de beni üzüyordu. Maalesef bugünkü yayınımızda böyle heyecanlı bir yayın olmadı. İnşallah önümüzdeki hafta güzel pozitif bir yayın olur ama onun için ilk önce Bitcoin'in şu elli beş bini kırması lazım. Ama Ulaş Hoca ne zaman pozitif olur derseniz altmış iki. altmış ve altmış iki bandı. Yani önümüzde iki tane sert bir senaryo var. Bu sefer bu iki senaryo sert olacak arkadaşlar. Ya elli üç bin altı aşağı doğru bir dalış. Orada kim yaşar kim kalır onu bilemem. Ya da buraları dip bilip buradan toplayan arkadaşlar İleriki günlerin kahramanı. Karar sizin. Biz kimseye hiçbir zaman için ne coin'inizi sat deriz ne de alın deriz. Benim dediğim her zaman şudur. Güzel bir kar yakaladığınızda karı cebinize atmanız. Gelelim diğer coin'leri şöyle bir inceleyelim mi arkadaşlar? Haydi. Neyle başlayalım? Ya Dent'i bugün ele aldık. I D X'i aldık. Mana'yı aldık. Santa aldık. Ya bunların hepsini gündüz videomuzda aldık. Değişen hiçbir şey yok. E, hafta sonu genellikle bütün coin'ler böyle bir yatay bir bant içerisinde gider geri, bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı. Milleti şaşırtır ne yapacağını. Satsam mı satmasam mı? Kar alsam mı almasam mı? Burası dip mi değil mi? Onun için benim her zamanki alışlarım yani belki yüzde üç yüzde dört tepeden alırım ama hiç olmazsa önümü gördükten sonra alırım. O yüzden ben pazartesi ve salıyı ve özellikle salı gününü beklerim. Acele etmem arkadaşlar. Eğer buradan piyasalar uzaya çıkacaksa hiç yüzde üçün yüzde dördün hesabını yapmam. Biraz pahalı alırım ama garanti oynarım. Yani şimdi hadi bir hadi ya siz seviyorsunuz şu Bollinger Bandını, bakalım yani evet daha hiç orta bandı bile denememişiz arkadaşlar. Yani orta banda gitme gibi bir niyeti bile kalmamış maalesef. Yani şöyle bir bakın arkadaşlar, orta bandımız kaçtı? elli beş bin beş yüzde. Hiç oraya kadar böyle güçlü bir atılım yapmamış. Zaten hacim de yok arkadaşlar. Yani hafta sonu ne dedik her zaman için? Hafta sonu öyle çok büyük hacimler, çok büyük satışlar, çok büyük alışlar beklemiyorum. Şimdi e, Bitcoin'den sonra şöyle Osman Hoca'nın bir Fishcoin incelemesi isteği vardı. Hemen onu hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Yani aslında fişe baktığımızda, yani uzun süre günlük tabloda baktığımızda uzun süreli bir düşüş trendini maalesef kırmamış. Bir iki kez iğnelemelerle üzerine atmış ama ekstra üzerinde bir gün kapatışı, kapanışı söz konusu değil. Tabii şurada bir e, sanki şuradan bir şey çizebilir miyiz diye düşünüyorum da. Şöyle bir temas noktası da yok değil, var. Burada bir sıkışma var arkadaşlar. Yani bakalım eğer buradan piyasalar aşağı düşüyorsa e, buradaki kırılım da aşağı yönlü olur. E, özellikle bir altının altına kırılımı bizi e, şu noktalara kadar getirebilir. E, bir nokta üç, bir nokta üçü de kaybedersek büyük bir olasılıkla artık eski dip dediğimiz nokta altmış yedi. Yani buralara kadar çekilebilir mi? Çekilebilir arkadaşlar. Yani eğer piyasalar buradan gerçekten aşağı kusuyorsa Fishcoin'de tutmaz, C Z'de tutmaz. Hepsi aşağı doğru sert bir şekilde kendini aşağı atabilir. Gördüğümüz tablo bu. Ee, yani bakalım. Başka bir formasyon göremiyorum ee, Osman Hocam.
Uzun süreli bir düşüş trendini maalesef kıramamış. Ee, yani şu düşüş trendini kırırsa olumluya dönebiliriz diyebiliriz ama şu anda da zaten şu ara desteğimiz var arkadaşlar. Yani bir nokta altı yüz altmış bandındaki desteğini kaybedersek artık aşağısı, bir aşağıdaki e, desteğimize tutunabiliriz diye düşünüyorum. O da bir nokta üç yüz yirmi bandı diyebiliriz. Yani şurası arkadaşlar. Yani şuradan alırsak bakın şuradaki desteğimiz. Tekrardan buraya gelir. Yani burayı da çok fazla, buraya da çok fazla oynamış. İnşallah bu sefer e, piyasa aşağı doğru kusuyorsa buralar tutacağını da pek sanmıyorum ama şu düşüş trendinin kırılmasıyla hareket edilmesi en mantıklısı bana göre. Gördüğüm bir e, farklı bir formasyon yok. E, yani günlükten de baktım, dört saatten de baktım, bir formasyon göremedim fişte. R S I'ında bir uyumsuzluk yok. Yataydı zaten uzun süredir bir şurada ekümüle dönemi geçirmiş aslında. Yani eğer burası yukarı yönlü patlarsa çok sert bir e, mumla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Yani çok fazla yataya bağlamış, bağlamış, bağlamış. Buradaki bir kırılım yukarı ya da aşağı yönlü sert bir hareket gerçekleştirebilir diye düşünüyorum. Hemen şuradan bir AVAX'a bakalım. AVAX X T vardı arkadaşlar. Yani şöyle bir Bollinger bandına baktığımızda dört saatte maalesef e, orta banttan red yemişiz. Aşağı doğru geri çekilme başlamış. Şu anda tam bir desteğinde arkadaşlar. yüz bandında bir desteğimiz var. Şöyle çizebiliriz bakın.